Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, emeklilikte yaşa takılanlar için e, başvurular yapıldı. İnternet üzerinden ya da sigortalara giderek. E, milyonlarca başvuru yapıldığı için sigortada yoğunluk oluştu ve insanlar merak ediyor. Herkes soruyor. Yani emekli oldum mu? Ne zaman oldum? Ne zaman olacağım? E, herkes bunu merak ediyor. Bunu takip etmenin bir yolu var arkadaşlar. Yani yapmış olduğunuz başvuruları e, çok kolay bir şekilde E-Devlet üzerinden takip edebiliyorsunuz. Şimdi e, size bunu göstermek istiyorum ben. E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Gelen ekranda D Y S Doküman Yönetim Sistemi, Evrak Takip, Sosyal Güvenlik Kurumu'nu şu en üsttekini seçiyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Yılı iki bin yirmi üç olarak seçiyoruz. Gelen ekranda. Sorgula tuşuna basıyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi yaptığımız başvurunun ne zaman yapıldığı, ne, ne üzerinden, yani E-Devlet üzerinden mi yapıldı yoksa sigorta üzerinden mi? E, ve başvurunun sonucunu gösteriyor burada. Bizim yaptığımız başvuru E-Devlet üzerinden imiş ve e, şu anda gelen evrak beklemede diyor arkadaşlar. Ayrıca şu sütunda işlem tarihi ve açıklama bölümü bulunmakta. Buradan da bizim yaptığımız işlemin hala henüz sonuçlanmadığını, e, evrak e, aşamasında olduğunu, yani bekleme aşamasında olduğunu öğreniyoruz arkadaşlar. Siz de kendinize ait ya da yakınlarınıza ait emeklilik başvuru sonuçlarını buradan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.